Şu anda Heraklion'da havalimanındayım. Buraya son anda geldim, yetiştim. yirmi bir kırkta uçağım. yirmi bir otuz beşte havalimanından check-in yapıp girdim. Online check-in de yapamadım. Bir sorun çıktı. Rezervasyon numaram kabul edilmedi bir türlü. Taksici buraya gelene kadar yolda resmen ralli yaptı. Kırmızı ışıklarda geçti sağ olsun. Şimdi de uçağa biniyorum. Hiç uçağı yani kaçırmadım ömrümde. Bu uçağı kesin kaçırırım diyordum ama çok şanslıyım. Uçağı yakalamış oldum. Nefes nefese kaldım. Abi hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Çok zor oldu bu uçağı yakalamam ama bir on yirmi dakika falan rötar yapmış ve benim için kontuarı açtılar. Ve benim için oraya birisi geldi, bagajımı aldı. Bagaj etiketi verdi, check-in'imi yaptı. Sonra dedi ki çok çabuk ol dedi. Koşa koşa da buraya geldim. Şimdi de uçağa biniyorum. Buraya Hanya'dan geldim. Hanya'dan saat dört buçukta çıktım yola otobüsle. Otobüs buraya vardığında saat dokuzu yirmi geçiyordu. dokuz kırkta da uçağım vardı. Hemen taksiye atladım. on euro tuttu taksi. Taksici sağ olsun çok güzel beni hızlı hızlı getirdi buraya. Ve uçakta on on beş dakika rötar yapmış. Çok iyi oldu rötar yapması. Bu sayede gelebildim. Abi çok şanslı bir adamım ya. Hayatımda hiç uçak kaçırmadım. İlk kez uçak kaçırıyordum. O da nasip olmadı. Yine kaçıramadım uçağı. Ama kaçırsaydım yani bu uçağı kaçırmak o kadar da koymazdı aslında. Çünkü bu hayatımda bindiğim en ucuz uçaklardan bir tanesi. Uluslararası bir uçuş değil sonuçta. İç hatlar uçuşu. Ucuz bir uçuş. Ama yani ne gerek var abi? Geceyi burada havalimanında geçirecektim. Ne yapacağımı düşünüyordum artık. Sabah vapurla mı gitsem falan diye düşünmeye başladım. Bu arada bana verdikleri koltuk numarası iki C. Yani V I P falan değil, öyle business class falan değil ama en önde uçuyorum yine de. Abi çok şanslıyım ya. Atina'ya gidiyorum. Bu arada Atina'da arkadaşımın evinde kalacağım. Arkadaşımı Türkiye'den tanıyorum. Onun yanına gidiyorum. Onunla da WhatsApp'tan yazışıyoruz. O da bana sürekli işte şey diyor. Kanka artık senin işin diyor şansa kaldı. Kapıya gittiğin zaman artık belli olacak her şey dedi. Birazcık da kendimi acındırdım işte. Taksiyle geldim buraya. Lütfen alın beni falan filan. Adamlar benim için kontuarı açtılar. Ve şu anda benim için bagaj yüklemesi yapıyorlar ya.
Son bir tur daha geldi adam, bagaj yüklemesi yaptı. Yani resmen inisiyatif kullandılar beni almak için. Sağ olsunlar. Yunanların ne kadar iyi insanlar olduğunu böylece bu örnekte kanıtlamış oluyorum. Yunanistan seyahatim gerçekten güzel gidiyor şu ana kadar. Hava, hava koşulları dışında her şey güzel. O da zaten Yunanların elinde değil. Hadi bakalım, bana iyi uçuşlar.
Ευχαριστούμε. Your attention please. This is a public health advisory. You are kindly requested to keep a distance of at least one meter from other people and avoid congestion in terminal facilities. Additionally, the use of face mask is mandatory in all terminal areas. Thank you.
Her zaman ilk çıkan sırt çantası benim oluyordu ama bu sefer ilk olmadı. <laughs> E, uçağa zaten son bindim hadi. Gel bakalım, gel gel gel. Bu havalimanının en garip taraflarından bir tanesi şurada sigara içme yeri var. Ama şurada da çıkış kapısı var. Yani iki adım gittikten sonra buradan çıkıp hemen kapının önünde sigara içilebiliyor. Daha önce de gelmiştim buraya çünkü kapının önünde hep fosur fosur sigara içen insanlar vardı. Bir de Yunanistan Amerika'dan sonra mesela ben çok şaşırmıştım. Çok fazla sigara içen insan görüyorum Yunanistan'da. Amerika'da göremiyordum. Bak burada mesela sigara külü dökme yerleri yapmışlar hep. Ama adamlar hemen kapının dibine de sigara içme odası koymuş. Çok enteresan ya. Neyse şimdi ben eee, metroyu bulacağım. Galiba şurası ya. Evet. Arkadaşımın evine gidiyorum. Önce metroya bineceğim. Sonra otobüse bineceğim. Macera başlıyor abi. Atina macerası başlasın. Evet, şimdi gideceğim yeri harita üstünden göstereyim. Şu mavi hatta binip şöyle Monastiraki'ye kadar geleceğim. Orada yeşil hatla birleştiriyor. Yeşil hatla bineceğim. Kalitea'da ineceğim. Kalitea'dan da az bir şey yürüyeceğim. Şu artı işaretinin orada bir yerde benim arkadaşın evi var. Limana da yakın, denize de yakın. Öyle gece vakti, şu anda saat on iki buçuk, on bir buçuk pardon. Birazdan metroya bineceğim.
yirmi üç otuz ikide geliyor metro. Şu anda saat yirmi üç otuz bir. Bir dakikası kaldı. Bekliyoruz. Gittiğim yerleri hemen kavruyorum ya. Böyle bir bakıyorum haritaya. Tamam, burada ineceğim, burada bineceğim. Metro, otobüs falan. Otobüsleri hiç sevmiyorum ama. Metro olayı benlik ama otobüs değil. Çok kötü hava ya. Rüzgar var, yağmur var. Rezalet. Birazcık da yürümem lazım. Bu havada yürüyeceğim. Abi metro yirmi dakika geç geldi. yirmi dakika. bir değil, iki değil, beş değil, on değil, yirmi dakika geç geldi ya. İşimiz var, gücümüz var. Arkadaşım bekliyor uykusuz.
And new destination. Passengers are kindly
Evet, mavi hattan indim. Şimdi yeşil hatta geldim. Yeşil hatta metro istasyonunun içinde şöyle graf-, grafitiler görüyorum. Burası Yunanistan'da bir metro istasyonu. Monastiraki. Monastirior diye yazmışlar. Çok güzel duruyor ya. Burada film çekilir. Matrix geldi aklıma. Son treni yakalıyorum. Saat on iki kırk. Ee, sekiz dakika sonra son tren gelecek. Metronun her yerinde grafitiler var. Sokakların da her yerinde grafitiler var. Bütün duvarlara grafiti çizmişler. Evler hep böyle balkonlu. Yunan bayrakları asılı evlerin balkonlarında. Ben sokakları, evleri, park yerlerini falan hep baktıkça İzmir'e benzettim burayı. Bana çok İzmir'i andırıyor. İzmir'in Yunan bayraklısı. Kızları da güzel. Evleri de balkonlu. Dört mevsim yaşanıyor. Kışı çok soğuk olmuyor. Plajı var, denizi var. Aynı İzmir gibi ya. Her taraf grafiti. Millet A E K, Olympiakos diye ikiye ayrılmış.
Επόμενος σταθμός, Ταύρος. Next station, Ταύρος.
Yani Göztepe, Karşıyaka gibi. Burası İzmir'in Yunan bayraklısı.
Επόμενος σταθμός, Καλλιθέα. Next station.
Kalite benim durak. Abi şu ara sokaktan geldim. Yol boyunca portakal ve mandalina ağaçları vardı. Ve hep e, yerlere dökülmüştü. Aa bak şurada da var. Yol boyunca böyle bir tanesini de ye- yedim, yiye yiye geldim. Kimseye ait değil öyle, belediyenin herhalde. Şimdi karşıya geçiyorum. Abi sokaklar gayet estetik ve çok güzel yani, böyle meyve ağaçlarının falan olması. Hani insan şehrin içinde de kendini yine doğada hissedebiliyor. Güzel bir şey. En azından yiye yiye geldim. Güzel. <laughs> Arkadaşın evine varmama çok az kaldı. Adam yazık ya, gece vakti beni bekliyor şimdi. Saat bir oldu abi ya. Neyse giderim, varır varmaz iki üç dakika bir sohbet ederiz, sonra hemen yatarım. Benim de zaten uykum var. Herkese merhabalar. Atina şehrinde bir arkadaşımın yanında kalıyorum şu anda. Ve başka bir arkadaşım var. Kamboçya'da birlikte çalışmıştık Tropikada'da. O arkadaşla bugün buluşacağım. Pire'de kalıyormuş o. Nasıl gidebileceğimi sordum. Otobüsle en rahat olur dediler. kırk numaralı otobüse bineceğim. Yalnız otobüse kimse bilet almıyormuş. Burada işte bilet kimse kontrol etmiyor dediler. Herhangi bir kontrol eden, e, şahıs gelip otobüse binmiyormuş. Herkes, Yunanlar da dahil, herkes böyle ücretsiz biniyormuş. Çünkü bilet satan fazla bir nokta yokmuş. Yunanistan anladığım kadarıyla bayağı sosyalist bir ülke. Bu sebeple de otobüsleri de yani salmışlar. Belediye herhalde zarar ediyor burada ama hiç umurlarında da değil yani. Hı hı. Şu karşıda Olympiakos Stadyumu var. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Burası Olympiakos Stadyumu. Atina'da bulunan meşhur futbol takımlarından bir tanesi. Yunanistan'ın en önemli futbol kulüplerinden birisi oluyor aynı zamanda. Şurada da bir anıt var. Önüne çelenkler konulmuş. Yunan bayrakları var. Burada bir haç var. Ve bütün duvarlarda her zaman olduğu gibi Yunanistan'ın bir özelliği herhalde her tarafa grafiti, grafiti çizmişler.
İzmir'deki saat kulesini andırıyor biraz. Palmiye var. Bomboş bir meydan. Ortada bir kule. Ama küçücük. Abi Yunanistan'da bir protesto gösterilerinin ortasına geldim. Ama Yunan, Yunancam olmadığı için bilmiyorum. Ne yazıyor? Bilen varsa çevirsin. Bayağı kalabalık ya. Görüyor musunuz? Şu anda yapılan protestoyu herhangi bir polis dağıtmaya çalışmıyor. İleride bir polis var. Kortejin en sonunda o da oraya arabasını park etti. Sadece güvenliği sağlamaya çalışıyor. Hiç böyle coplayan falan yok. Kimse kimseye gaz falan sıkmıyor. Yunanistan'da biliyorsunuz önceden çok büyük protestolar olmuştu. Ve bir genci öldürmüştü bir polis. Ondan sonra yer yerinden oynamıştı. Adamlar ifade özgürlüğüne önem veriyorlar. Halkını çok baskı altında bırakmıyorlar. Yani en azından barışçıl protestolara hiçbir şey yaptığı yok Yunan polisinin. Bu da gayet güzel bir şey. Keşke barışçıl protestolar bütün dünyadaki ülkelerde baskı altına alınmasa, insanlar dertlerini hükümetlerine böyle yürüyüş yaparak gösterebilseler.
Οι φάσεις και το ΝΑΤΟ λέχουν το λαό, όχι στο Θεό. Ούτε γη ούτε νερό στους φωνιάδες των λαών.
Kadın, erkek, çoluk, çocuk hepsi birden yürüyorlar. İşte ifade özgürlüğü bu. Halkın demokratik olarak protesto etme hakkı bu. Yunan hükümetini, Yunan devletini tebrik ediyorum. Bu kadar basit bir hakkı halkından esirgemediği için tebrikler.
Σκότωσαν λαμπρακοί Μπελογιάννη, φωνιάδες των λαών, Αμερικανοί. Όρκος στο Νοέμβρη, χρέος στη ζωή.
Yunanca hiç bilmiyorum ama Yunanca bilen birisi varsa onaylasın beni. Tahminimce bunlar Amerika ile ilgili bir şey protesto ediyorlar ve sosyalist bu arkadaşlar. Çünkü bir yerde Amerikani diye bir e, slogan duydum. Herhalde Amerika'dır yani. <laughs> Balzamik balzamiko yani Amerika Amerikani. E, ve o şeylerde bayraklarda kırmızı ve yıldız vardı üstlerinde. Yani sosyalizm, komünizm biraz böyle sol fraksiyonlarda bir e, eylem olduğunu tahmin ediyorum. Amerika'ya karşıt insanlar olduğunu tahmin ediyorum. Zaten Yunanistan'ın ekseriyetiyle sosyalist insanlardan oluştuğunu biliyorum. Ateist bir başbakanları vardı hatırlarsanız. Ve e, şu anda da Avrupa Birliği'nin şımarık çocuğu gibi sürekli kredilerle beslenen, çok da böyle çalışmayı sevmeyen bir toplum olarak görüyorum ben şu ana kadar. İzlenimlerim böyle. Yani Türkiye çok vahşi bir kapitalizmin içinde yaşarken, Türkiye'de hayat şartları çok zorken, burada insanlar birazcık böyle hem Avrupa Birliği hem işte devletlerinin çok sosyalist olması sebebiyle bayağı rahatlar gibime geliyor. Şimdilik gördüğüm bu.
Bu arada burası yat limanı ve ben arkadaşımla buluşmaya gidiyorum şu anda. Arkadaşım beni bir balıkçı restoranına götürecekmiş. Eminönü gibi bir yer dedi. Hadi bakalım.
Ya acaba bu süt mü, krema mı yoksa yoğurt mu yoksa sütlaç mı diye kendi aralarında tartışırken <laughs> süpermarkette bir teyze kafasını uzatıp oradan o sütlaç o falan diye Türkçe cevap verebiliyor.
Evet, bu da son gelen yemeğimiz. Karides. Hem çok ucuz hem çok taze. Üstüne limon sıktık. Şimdi yiyoruz. Kaç senedir Yunanistan'dasın abi?
Üç senedir buradayım Can.
Üç senedir.
Üç sene oldu, evet.
Harika. Nasıl, hayatında ne gibi değişiklikler oldu?
Abi agresyon azaldı. Yani Türkiye'ye kıyasla burada pek sinir stres yok. Gördüğün gibi az önce arkada yolu kapatmışız fark etmeden.
Evet, adam hiç sesini çıkarmadı. Kornaya basmıyor falan.
Vatandaşlıkla oturum izninin çok büyük bir farkı yok. Ben mesela e, Yunan vatandaşlığı almadım. Oturum izniyle e, yaşıyorum.
<laughs> Thank you very much. You are from you are from Greece, right?
Yeah, yeah.
What do you think about Turkish people?
Oh baby.
Mirror, mirror on the wall. What a fool I've been. What a fool.